Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama ile Birleşmiş Milletler'in yetmişinci Genel Kurul toplantılarında New York'ta bir araya gelen Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Suriye krizinde ortak bir zemin arayışına girdi. Beklenenden yarım saat daha uzun görüşen ikili bir buçuk saatlik görüşme sonrasında Suriye'de Esad'ın rolü konusunda anlaşmaya varamadı. Ancak liderler IŞİD'e karşı mücadelede hemfikir oldu. Putin görüşmeyi açık, çok yapıcı ve çok faydalı olarak niteledi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon'la da görüşen Rus Devlet Başkanı yaptığı açıklamada teröre karşı ortak tavır vurgusu yaptı. Biz Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ülkeleri, Türkiye ve Arap müttefiklerimizle terörle mücadelede ortak bir platformda aynı zeminde buluşmanın mümkün olacağını umuyoruz.
That draws on religious sectarianism and narrow tribalism.
Birleşmiş Milletler'in yıllık olağan genel kurulunda konuşan A B D Başkanı Barack Obama ise Suriye'nin geleceğinin Beşar Esad rejimiyle olmayacağını belirtti.
All have. The United States is prepared to work with any,
Birleşik Devletler bu çatışmanın sona ermesi için Rusya ve İran dahil her ulusla işbirliği yapmaya hazır.
including Russia and Iran. But we must recognize that there cannot
Ancak dökülen bunca kandan ve vahşetten sonra savaş öncesindeki statükoya da dönülemeyeceğini kabul etmemiz gerekir.
be war status quo.
İki lider uzun görüşmelere rağmen Beşar Esad'ın politik geçiş sürecindeki pozisyonu üzerinde anlaşamadı. Putin, Esad'ın geleceğine Obama ya da Hollande'ın değil Suriye halkının karar vermesi gerektiğini belirtirken, Obama ise Esad'ı çocuk öldüren bir tiran olarak nitelendirdi.